İyi haftalar. Yurt dışında belirsiz bir seyrin hakim olduğu geçtiğimiz hafta yurt içinde yurt dışına kıyasla daha pozitif bir haftayı geride bıraktığımızı görüyoruz. Özellikle borsa tarafındaki yükselişlere bakacak olduğumuzda katılım 50 endeksinin %3.7, Borsa İstanbul'un haftayı %4.6'lık yükselişlerle tamamladığını görmekteyiz. Getiri arayışında olan bireysel yatırımcının alternatif yatırımlarda enflasyona paralel bir getiriyi bulamamasının hisse senedi tarafına olan ilgiyi canlı tutmaya devam ettiğini görüyoruz ve alternatifsiz kalan borsanın pozitif performansına devam ettiği bir haftayı daha geride bırakmış olduk. BIST 100'ün kapanışına baktığımızda endeks 5214'ten başladığı haftayı 5454 seviyesinde %4.6'lık bir yükselişle tamamladı. Bir önceki haftalardaki kayıtlarımızda belirttiğimizde paralel bir şekilde endeksin 3 sent seviyesine doğru hareketinin devam ettiğini görüyoruz. 5600'lü seviyelere yaklaştığımızda endeksin 3 sent bölgesine gelmiş olduğunu göreceğiz. Haftanın açılışındaki ilk işlemlere baktığımızda ise endeksin 5500 seviyesinin üzerinde %1'in üzerinde artışla haftanın ilk gününde pozitif bir seyirle haftaya başladığını görüyoruz ki bu hafta içerisinde 3 sent bölgesinin test edilmesi oldukça yüksek bir ihtimal olarak gözükmekte. Yurt dışındaki gelişmelere baktığımızda Dow Jones'un haftayı binde 8'lik bir yükselişle kapatırken Nasdaq Teknoloji Endeksinin %2'ye yakın düştüğünü, S&P 500 endeksinin de binde 2'lik bir gerileme ile haftayı tamamladığını gördük. Yurt dışındaki diğer borsalarda da nispeten karışık bir seyir hakimdi. Almanya'da DAX borsası binde 3'lük bir artışla kapanırken Japonya'da Nikkei endeksi ise %3'e yakın bir düşüşle haftayı tamamladı. İngiltere'de FTSE endeksinin ise haftayı %2'lik bir yükselişle tamamladığını gördük. Özellikle Japon Merkez Bankası'nın geçmiş hafta aldığı kararında Japonya'daki borsanın olumsuz performansında oldukça etkili olduğunu söyleyebiliriz. Yurt içi ve yurt dışı taraftaki diğer ekonomik gelişmelere baktığımızda Amerika'da PCE fiyat endeksi açıklandı ve fiyat endeksinin aylık bazda binde bir artış olduğu gözüktü ve yıllık %5.5'lik bir artış gelmiş oldu. Fed'in enflasyonun seyrine dair yakından takip ettiği bir gösterge olduğu için veri açıklandıktan sonra piyasalarda enflasyonun tepe noktasına dair tartışmaların tekrar alevlendiğini görüyoruz. Büyüme verilerinde ise Amerika tarafında pozitif bir sürpriz yaşandı.
Beklenti %2.9'luk çeyreklik bir büyüme iken Amerika'da çeyreklik büyümenin %3.2 olarak açıklandığını gördük. Amerika ekonomisi bu yılın ilk çeyreğinde %1.6, ikinci çeyreğinde ise 0.6 küçülmüştü. İki dönem üst üste küçülen Amerikan ekonomisinin üçüncü çeyrekte %3.2'lik bir artışla tamamlamayı başardığını görüyoruz. İlerleyen dönemde faiz artışlarının ekonomi üzerindeki gecikmeli etkileri de yakından takip edilmeye devam edilecek. Avrupa bölgesinde ise doğalgaza uygulanan tavan fiyatı dair kararlar ön plana çıktı. Avrupa Birliği üyesi ülkeler doğalgaz tavan fiyatını megawatt saat başına 180 euro olarak belirledi. Özellikle toplantı sonrası yapılan açıklamada üye ülkeler yüksek gaz fiyatlarını sınırlama konusunda kararlı açıklamalar yaptılar. Yurt içine dönüp baktığımızda ise Merkez Bankası Para Politikası Kurulu'nda politika faizini sabit tuttu ve %9 bölgesinde bıraktı. Piyasanın da beklentisi bu yöndeydi. Tüketici güven endeksinin ise Aralık ayında bir önceki aya göre %1.3 azalarak 75.6 seviyesine gerilediğini görüyoruz. Bununla beraber teknik olarak piyasalardaki varlıkların hareketlerine ve seviyelerine son olarak baktığımızda Euro dolar paritesinin 1.0630'lardan haftaya başladığını ve teknik olarak paritenin 1.0570'ler üzerinde kalmayı başardıkça yukarı yönlü hareket ivmesini korumasının yüksek ihtimalle olduğunu belirtebiliriz. Altında ise Amerika'daki piyasaların tatilde bulunmasından ötürü işlemler 1807 ons dolar bölgesinde Cuma günkü kapanış değerinden geçmekte. Altının da teknik görüntüsünün 1770 dolar üzerinde durduğu müddetçe pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Önceki haftaki kayıtlarımızda da bu seviyenin üzerinde durdukça altının teknik olarak 1820 ons dolar bölgesini denemesinin mümkün olduğunu belirtmiştik. Son olarak bu haftanın veri açısından oldukça sakin olduğunu belirtebiliriz. Bugün Almanya'da ve Amerika'da piyasalar Noel nedeniyle tatil durumda. Türkiye'den gelen iki veri kapasite kullanım oranı ve imalat güveni. İmalat güveninin geçen aya oldukça paralel bir seviyede 97.8 geldiğini görüyoruz. Ancak kapasite kullanım oranında bir miktar artış var. Bir önceki ay 75.9 olan kapasite kullanım oranı bu ay %76.50 seviyesine gelmiş durumda. Salı günü yine veri açısından oldukça sakin, önemli bir veri bulunmuyor. Çarşamba günü Amerika'da askıdaki konut satışları, Perşembe günü ise saat 16.30'da işsizlik haklarından yararlanma başvurularındaki haftalık değişim gelecek. Ve son olarak Perşembe günü saat 19'da ham petrol stokları verisi gelecek. Cuma günü Amerika'da önemli bir veri bulunmazken Türkiye'de saat 10'da dış ticaret açığına ilişkin Kasım ayı rakamları takip ediliyor olacak. Herkese iyi haftalar.